Merhaba arkadaşlar. Şimdi eril dişil açılım yapmak istiyorum sizlere. Aklımızdaki kişi ya da şey mi diyelim, hayatımıza yine girecek biri mi diyelim. Yani aklımızdaki kişi de diyebiliriz ama bu aklımızdaki kişiyi de baz alabilirsiniz. Ya da hayatıma yeni biri girecek mi? Aklımdaki kişi hayatımda var olacak mı diye de alabiliriz tabii bunu. Ama ben aklımdaki kişi olarak mı yapayım? Ama şu an aklımdaki kişi olarak hissetmedim. Ben bunu sizin için hayatıma yeni biri girecek mi diyelim. Bence bunda kararımızı alalım. <laughs> Bir de söyleyebilsem çok şey anlatacağım. Tamam arkadaşlar. O zaman hayatıma yeni biri girecek mi? Hayatımıza yeni biri girecek mi? Ne zaman ve nerede? Olarak alalım. Arkadaşlar. Hayatımıza yeni biri girecek mi? Ne zaman, nerede? Hayatımıza yeni biri girecek mi? Ne zaman ve nerede? Hayatımıza yeni biri girecek mi? Ne zaman ve nerede karşılaşacağız bu kişiyle? Kartlarım inşallah görünüyordur arkadaşlar. Hayatıma yeni bir kişi girecek mi? Ne zaman ve nerede? Hayatıma yeni biri girecek mi? Ne zaman ve nerede?
Hayatımıza yeni biri girecek mi? Ne zaman ve nerede? Evet arkadaşlar. Yani eril dinleyen arkadaşlarım kendine göre alacak. Dişil dinleyen arkadaşlarım da kendine göre alacak. Tabi eril dişil bir enerjidir arkadaşlar. Siz size uyan alacaksınız. Açılımım zamansız bir zamana niyet ediyorum açılımıma. Size uyanları alın arkadaşlar. Evet. Başlıyorum arkadaşlar. Hayatıma ne zaman ve nerede yeni bir kişi girecek? Evet, büyücü kartımız arkadaşlar. Büyücü kartımız hayatımıza keskin kararlarıyla, adaletiyle var olacak ve gelecek kişidir. Her an karşımıza çıkacak biri mevcut. Yani bu <laughs> büyücü kartı genelde farklı yorumlanır ama ben burada büyücü kartını arkadaşlar parayla alakalı net kararlar alan ve net bir kişi ve keskin bir kişi, ben buradayım diyecek bir kişi karşınıza çıkacak. Ama bu kişi arkadaşlar biraz ertelemiş size gelmeyi, askıda duruyor. Biraz daha beklemek gerekiyor. Asılan adamla beraber bu süreç biraz daha ertelenecek. Biraz daha askıda şu an. Bu kişi bize gelecek olan bu eril ya da dişil diyelim, hiç fark etmez. Eril arkadaşlar dişil olarak baz alabilir. Dişiller eril arkadaşları baz alabilir. Bu kişi size bir el uzatacak ama bu kişi yaralı bir kişi. Arkasında birçok şeyi aşıp geliyor ve size bir adım atıyor. Ama biraz yaralı, yara alan bir kişi bu. Değnek dokuzlusuyla beraber. Evet, sevgisiyle size geliyor arkadaşlar. Sevgisi mevcut. Bakın. Bu kişi sevgisiyle size elini uzatıyor. Bakın. Sevgiyle size gelen biri var hayatınıza arkadaşlar.
Evet, yani biraz enerjisi karışık biri olabilir ya da bir savaş halinde, yani bir kaosun içinden çıkan gelen biri olabilir. Bakın, kupa ikilisiyle beraber yeni biri kapıda. <laughs> Boşuna demiyorum hayatıma yeni biri gelecek mi diye hayatımıza. Kesin kesin arkadaşlar hayatınıza yeni bir kişi yakın bir zamanda Nisan sonu, Mayıs başı, yaz döneminde girme olasılığı yüksek. Ve bu kişi evet bir teklifle geliyor. Değnek ası, somut bir adımla ama biraz cinselliğe odaklı olan biri olabilir. Ama alma verme dengesini koruyun arkadaşlar. Bu kişiyle ve kendinizle olan sevgi alışverişini kendi aranızda bunu alma verme dengesi olarak koruyun arkadaşlar. Çünkü bencillik söz konusu olabilir. Bunu yapmayın. Evet, kılıç şövalyesi arkadaşlar, kılıç şövalyesi çok heybetli ve çok böyle keskin bir kararla, keskin bir netlikle gelen bir kişi söz konusu arkadaşlar. Kılıç şövalyesiyle beraber. Bu kişi maddi durumu iyi olan, maddiyata önem veren bir kişi. Orta yaşlarda ve hayvan sevgisi mevcut olan bir kişi olma olasılığı yüksek arkadaşlar. Orta yaşlarda bir kişi. Ama bu kişi biraz yani nasıl desem geliyor ama biraz kararsız. Yani hem olumlu hem olumsuz. Ve gerçekten koşulsuz ve gerçek aşka ulaşacaksınız bu kişiyle. Evet, 5 numarayla koşulsuz ve gerçek aşk. Bu kişi 2 ay içerisinde sizin karşınıza çıkma olasılığı yüksek. Azize kartı. Bu kişi evlenmiş ayrılmış olabilir. Bir kadından bağını koparıp size adım atacak. Bir annesi olabilir ya da sizi bir anne olarak görebilir.
Bakın size adımı var. Sıfırdan bir başlangıç bu kişiyle. Evet, ikinci büyücü kartımız dedim ya, az önce de çıktı. Bu kişi net ve tutkularıyla gelen kartımızla beraber. Tutku ve aşk arkadaşlar. Bu kişiye karşı tutkunuz, aşkınız büyülü bir şekilde yer alıyor. Sevgi, tutku, aşk oluşacak. Sizin de tutkunuz, onun da sevgisi bir olacak. Evet, para prensi. Para prensi arkadaşlar genelde, bir saniye. Para prensi arkadaşlar genelde somut bir adımla gelecek olan kişi ve para asımızla beraber arkadaşlar net bir kişi, somut bir adımla gelecek kişi. Ama bu kişi ufaktan ufaktan böyle sinsi davranabilir. Dikkatli olun. Arkasında bir şeyleri bırakıp gelecek. Bir kaçma modunda. Yani birini bırakıp size gelecek. Yani bir parasal yönden vesaire. Bu kişi dönüşecek sizinle beraber. Yani bu hilekarlık ya da işte kaçma enerjisinden kurtulacak bu kişi size geldiğinde. Ve yenilenme, size gelince yenilenecek bu kişi. Bakın kupa kralı duygularıyla demiştim gelecek kişi. Size gelerek duygularıyla beraber gelecek ve bir adım atarak geliyor. Keskin, net, yani duyguyla ve çabuk gelen bir kişi. Ve kupa prensi duygularıyla beraber. Küçük adımlarla gelip size aşkını, sevgisini net bir şekilde sunacak bir kişi. Yakın zaman içerisinde 2 ay süre veriyorum. Karşınıza çıkma olasılığı yüksek. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız özel açılım arkadaşlar. Abone olun. Abone olun. Ücretsizdir arkadaşlar. Abone olun duyu tıklayın. Aşağıda sağda. Ve bireysel açılım fiyatlarımı Instagram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram adresim aşağıda.
Bireysel açılım fiyatlarım gayet uygun. Aşağıdan benimle iletişime geçip iletişim adresinden benden bireysel açılım alabilirsiniz arkadaşlar. Bütün hayrına olsun açılımlarım, bu açılımım bütün hayrına olsun, size şifa olsun ve zamansız zamana bir açılımda. Aldım kabul ettim, aldım kabul ettim. Şifa olsun, şifa olsun. Görüşürüz arkadaşlar.